Bir süredir halk evleri olarak geçinemiyoruz diyerek aslında hem halk evciler olarak sokaklarda, meydanlarda yer alıyoruz hem de mahallelerde, özellikle yoksul mahallelerde siyaset yürütmeye çalışıyoruz ve aslında herkesi de tüm geçinemeyenlerle birlikte mücadele etmeye çağırıyoruz. Neden geçinemeyenler demiş olduk ve neden bu noktadan doğru hareket etmeye ihtiyacı hissettik? Sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada neoliberal kapitalizm büyük bir kriz içerisinde. Aynı zamanda neoliberal kapitalist sistemin iktidarları tıpkı Türkiye'de olduğu gibi, bizim başımızdaki iktidarda da olduğu gibi, onların da bir halkı eskisi gibi yönetme kapasitesinin kalmadığı bir durum. Halkın da eskisi gibi yönetilmek istemediği bir durum söz konusu. Çünkü bir yandan ekonomik kriz, bir yandan siyasal kriz devam ederken aynı zamanda bir devlet krizi olarak da karşımıza çıkan çoklu krizlerin içerisinden geçiyor ülkemiz. Elbette bizler de sosyalistler olarak, devrimciler olarak bunca krizin içerisinde bir çıkar yolu arıyoruz hep birlikte. Ve bu çıkar yolunun halkla birlikte örülebilecek bir siyasetle mümkün olduğunu, halkın öznesi olduğu bir siyasetle ancak mümkün olabileceğini düşünüyoruz. Bu mantıkla bir süre önce özellikle ekonomik krizin ağır yükü altında ezilen yoksul halkla birlikte o halkın siyasetini siyasetin gündemine, merkezine taşıyabilmek adına da hep birlikte mücadele çağrısı yapmıştık. Daha yakın bir zamanda ise insanca bir yaşam, demokrasi, eşitlik ve özgürlük için, adalet için herkesi bir direnişte birleşelim çağrısında aslında bulunmuştuk. Bir kendi tutumumuzu belirten bir deklarasyonda buluşmuştuk aslında genel merkezimizde. Biz şunu amaçlıyoruz, bunca krizin içerisinde, bunca yoksulluğun, bunca politik krizin içerisinde, bu bir taraftan devlet krizi olarak yaşanırken, yani kontrgerilla bugün dağılmaya yüz tutmuşken bizim bu krizi derinleştirmemiz ve kontrgerillayı dağıtmamız gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü aslında yaşadığımız bunca krizin karşısında eskisi gibi, örneğin Gezi gibi kitlesel bir halk isyanının patlamama sebeplerinden biri de elbette ki ağır faşizm koşulları altında kitlelerin mücadele etmeye çalışması aynı zamanda bizlerin de. Memleketi faşizmden kurtarmak için, eşitlik, demokrasi ve özgürlük için bir an önce kontrgerilla birliklerinin dağıtılması gerekir. Bu nasıl karşımıza çıkıyor? Kimi zaman çeşitli ilerici, demokratik, sosyalist kurumlara saldırı olarak karşımıza çıkıyor. Kimi zaman kişiler özelinde saldırılar olarak karşımıza çıkıyor. Kimi zaman da yakın zamanda şahit olduğumuz gibi Sezen Aksu, Gülşen gibi sanatçılar nezdinde de karşımıza çıkabiliyor. Yani faşizm bugün gündelik hayatın en ufak zerresine kadar sirayet etmiş durumda. Bizim de bunun karşısında hep birlikte faşizme karşı mücadeleyi bu kadar gündelik sorunlardan bile özel olarak görünen ama aslında çok toplumsal olan pek çok sorunu hep birlikte antifaşist bir cepheden karşılayabilme gücüne sahip olmamız gerekir. Öncelikle bunun yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Aynı zamanda ağır yoksulluk koşulları altında ezilen halkla birlikte mücadele edebilmek adına bizim bu sistem içerisinde bir çözüm mümkün olmadığını düşündüğümüz için bir an önce özelleştirilen tüm varlıklar yeniden kamulaştırılmalıdır diye tartışıyoruz. Örneğin kış aylarından geçiyoruz. Enerji üretimi ve dağıtımı Türkiye'de uzun yıllardır özelleştirildiği için şirketlerin aslında geçinebilmesi için, şirketlerin daha iyi ceplerini doldurabilmesi için yoksul halkın cebinden çalıyor devlet. Bunu biliyoruz hepimiz ve halk evleri olarak bir süredir enerji üretimi ve dağıtımı noktasının kamulaştırılması noktasında mücadele yürütüyoruz. Çeşitli illerde eylemlerimiz gerçekleşti. Elektrik ve doğalgaz özellikle kışın bizi çok zorluyor, yoksul halkı çok zorluyor. Bir an önce kamulaştırılmalıdır enerji üretimi ve dağıtımı bizim açımızdan. Çok yakın zamanda Enes Kara örneğinde de gördüğümüz gibi bu memleketin ya sopayla ya da gericilikle yönetmeye çalışıyor iktidar. Sopasının yetmediği yerde, rıza üretemediği yerde düşmanlaştırarak aslında bir düşman hukukuyla yönetmeye çalışıyor. Bu nasıl karşımıza çıkıyor? Bir yandan yoksullukla sınanan halk ya dilencileştirilerek, yani bir dilencilik kültürüne hapsedilmeye çalışılarak ya da dinin aslında kullanılmasıyla birlikte, dinin toplumsal hayatın bütününde aslında hayatımıza karşımıza çıkmasıyla birlikte böyle düşmanlaştırarak bir taraf saflaştırma sağlıyor. Enes Kara bu memlekette gericiliğin gelmiş olduğu nokta açısından çok somut bir ve çarpıcı bir örnektir. Daha önce Antalya'da yine bir kaçak bir tarikat yurdunda başka bir öğrencinin maalesef katledildiğini görmüştük. Üstelik bu çocukların aileleri doğrudan cemaatleri, tarikatları, bulundukları tarikatları savunan bir yerde durmuşlardı. Bu örnekler bize aslında memlekette laiklik mücadelesinin ne kadar kritik bir yerde olduğunu gösteriyor. Yani tüm toplumsal yaşamın, üretim ilişkilerinin dahil olmak üzere dinden arındırılması gerektiğini düşünüyoruz ve gençlerin geleceği ya da çocukların geleceği, kadınların ya da bu memlekette yaşayan milyonlarca işçinin geleceği tarikat ve cemaatlerin fetvalarına, onların kurallarına, onların gericiliğine teslim edilemez. Bir an önce tüm tarikat ve cemaatler kapatılmalıdır bu ülkenin selameti için. Bu anlamda mücadele ediyoruz aynı zamanda. Başka bir yanıyla pandemiyle birlikte çok fazla hayatımıza giren sağlık sorunundan bahsedebiliriz. Açığa çıktı ki sağlık gibi yaşamsal bir konu özelleştirildiğinde insanlar aslında ölüme mahkum bırakılıyor. Bugün gelinen sağlık politikasında insanların, özellikle yoksul halkın Bir tür kendi halinde bırakıldığı, kendi derdiyle baş başa bırakıldığı bir durumdan söz edebiliriz. Parası olanın sağlık hakkına erişebildiği bir durum var. Pandemi koşulunda dahi, yani tüm dünyayı saran bir olağanüstü bir sağlık krizinde dahi parası olanın sağlık hakkına erişebildiği bir sistem bizim kabul edebileceğimiz bir sistem değil. Bir an önce tüm sağlık hizmetleri kamulaştırılmalıdır. Bunun başka bir çözümü yoktur. Bilimsel aynı zamanda üretimlerin ve bilimsel doğrultularında hayata geçirilebilmesi için, bilimselliğin hayata geçirilebilmesi için bir an önce sağlık hizmetleri kamulaştırılmalıdır. Aynı zamanda cemaat ve tarikat yurtlarından bahsederken eğitimden bahsetmemek olmaz. Elbette ki işlenen bu cinayetlerin, Enes Kara intihar edildi deniliyor ama biz ölüme göz göre göre gönderildiğini ve öldürüldüğünü düşünüyoruz. Bu sistemin katili olduğunu düşünüyoruz Enes Kara'nın. Dolayısıyla eğitim sorunu bir yanıyla gericilik, bir yanıyla geleceksizlik, başka bir yanıyla da yoksulluk sorunudur. Bu ülkenin tüm halkları, tüm halklarının çocukları eşit bir biçimde eğitime erişebilmelidir. Eşit yurttaşlığın temel ilkelerinden biridir bu. Dolayısıyla eğitim bir an önce kamulaştırılmalıdır. Yani bakanlarının özel okul sahibi olduğu, bakanlarının özel hastane sahibi olduğu bir yerde eğitimden de sağlık hakkından da bahsedilemez. Dolayısıyla bütün bunlar yeniden kamulaştırılmalıdır. Halkın olan halka geri verilmelidir diye düşünüyoruz. Başka bir yanıyla biliyorsunuz beşli çete olarak anılan çok fazla sermaye grubu var. Onların yaptığı uygulamalar çok gündem oldu. Kaçırdıkları vergiler, sırtımızdan geçindikleri zenginliklerine zenginlik kattıkları bir durum söz konusu. Oxfam'ın verilerine göre bugün dünyadaki %1'lik zenginliğe sahip olan kısım geri kalan %99'undan şöyle bir, yani bugün gelirinin %99'unu kaybetse kendisi dışında geride kalan %99'undan halen daha daha zengin hayatına devam edebiliyor. Yani bu kadar büyük bir soygundan bahsediyoruz. Ülkemizde de durum farklı değil. Dolayısıyla şirketlerin geçindirildiği, şirketlerin idare edildiği bir şeyi biz kabul etmiyoruz. Tüm sermaye gruplarının, yani sadece beşli çete yetmez, bir an önce tüm sermaye kamulaştırılmalıdır ve kademeli servet vergisi uygulanmalıdır. Bu memleket için başka bir çözüm yoktur saydığımız çözümler dışında bizim açımızdan. Biz bu siyaseti örgütleyebilmek için halkın siyasetin öznesi olduğu, sokakta mücadele etti ve demokrasiyi de, özgürlüğü de, eşitliği de yeniden tesis ettiği bir mücadele biçimiyle yola devam ediyor. Öncelikle şunu belirterek başlamak isterim. Hep 8 parti diye bahsediliyor. Geri kalan 7 örgüt parti olduğu için ama biz bir halk örgütüyüz, parti değiliz. Elbette ki bir parti kadar etkili siyaset yapıyoruz ancak parti olmadığımızın altını çizerek başlamak istiyorum. Çünkü her yerde parti olarak anılıyoruz.
Halkevleri bir halk örgütüdür, halkın muhalefet evleridir. Böyle başlayalım. Bizim çağrımız olmuştu. Az önce de bahsettiğim gibi insanca bir yaşam için, demokrasi, eşitlik, adalet ve özgürlük için direnişte birleşelim diye çağrı yapmıştık biz. Ne yazık ki solun birlikteliği hep seçim endeksli olarak ya da seçim gündemleri yaklaştığında, daha hararetli tartışıldığında daha yakın gündemler oluyor ve herkes gözünü bu anlamıyla da dönebiliyor. Biz bunu aslında bir talihsizlik olarak görüyoruz. Çünkü direnişte birleşelim çağrımız şöyle bir çağrı. Seçim olsun olmasın bu memlekette. Ya da Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı olarak bir seçenekten bahsettik. Onlar da seçim endeksli ve aslında parlamento odaklı bir siyasetin alternatifi memlekette. Biz başka bir iddiayla yola çıkıyoruz. Biz parlamento dışında da ve bizim gibi pek çok aslında kurumda, parlamento dışında da, seçim dışında da başka bir halk gerçekliğinin, bir direnişin, devrimci bir duruşun mümkün olduğunu aynı zamanda savunuyoruz. Şunu çok iyi biliyoruz. Seçimler bir yönüyle elbette önemsizleştirilmemeli. Seçim süreçleri halkın direniş potansiyelini açığa çıkarmak açısından, sokakları yeniden ısındırmak açısından, sokaklarda mücadele edebilmek açısından çeşitli olanaklar sunan bir süreç elbette. Ancak tümüyle yönümüzü seçime endekslediğimizde o zaman biz aslında gerçekten temas etmemiz gereken yerleri, sokağa, halkla birlikte kuracağımız mücadeleyi eksik bırakma yanılgısına düşebiliyoruz. Zaten solda yer alan, sosyalist olan kimse de tek başına seçimin çözüm olduğunu düşünmüyordur bu memlekette diye de düşünüyoruz bir yanıyla. Dolayısıyla tüm sosyalistlerin, tüm devrimcilerin, tüm ilerici güçlerin aynı zamanda seçim dışında, parlamento siyaseti dışında başka bir direniş odağının kurulması noktasında sorumlu olduğunu düşünüyoruz bizler. Bunun için direnişte birleşelim diye çağrıda bulunduk. Çünkü biz solun birliğinden de, demokratik bir birlikten de, Halk İttifakı'ndan da, 3. İttifak, 5. İttifak adına her ne denecekse biz bundan aslında bir eylem birliğini anlıyoruz. Ve şimdiye kadar diyalogta olduğumuz tüm dostlarımıza da bu çerçevede bir birliktelik öneriyoruz. HDP'nin çağrısıyla bir süredir aslında çeşitli biçimlerde bir araya gelen sol, işte sol sosyalist yapılar, partiler, örgütler, görüşmeler devam ederken bu çağrıyla birlikte ortak bir 8 örgütün ortak bir deklarasyonu da olmuş oldu sizin söylediğiniz gibi. Bu en asgari düzeyde aslında bir Ortalama bir, yani o toplantının sonuçları itibariyle asgari düzeyde nasıl bir araya geleceğimizi hızlıca açıkladığımız bir deklarasyon olmuş oldu. Bizim önerimiz hızlıca yeniden bir araya gelinmesi yönündeydi. Yani bu çağrının çünkü kendisinin anlamlı olduğunu da düşünüyoruz. Kitlelerde bir moral, motivasyon ve birlikte hareket etme noktasında bir ilgi yarattığını da biliyoruz aynı zamanda. Ve sorumlu da hissediyoruz kendimizi. Şu anlamda sorumlu hissediyoruz. Biz bu çağrıyı yaptıktan sonra bir yanda elektrik zamları, bir yanda doğalgaz zamları, asgari ücretin yoksulluk sınırının çok altında bir ücretle, sefalet ücretiyle aslında insanların hayatına devam ettiği bir koşulda, kadınların şiddet gördüğü, öldürüldüğü bir koşulda ya da gençlerin geleceksizlikle sınandığı, ölüme sürüklendiği bir yerde ya da çocukların istismar edildiği, bizim tüm demokratik haklarımızın kısıtlanmaya çalışıldığı bir yerde bu tarz çağrılar özellikle yapıyorsak biz hepimiz bahsettiğimiz bunca sorunun çözümü olabilme noktasında kendi iddiamızla, eylemimizle kendimizi ortaya koymalıyız. Solun birliği de, bütün bu sayılan onlarca sorunun çözümü de eylem birliğinde sağlanabilir. Peki eylem birliğinden ne anlıyoruz? Elbette biz en başta sokak mücadelesini anlıyoruz. Sokakta verilecek mücadelenin ancak bizi hem geçmişte kaybettiğimiz haklarımızı kazanma noktasında hem de daha ileri hakları kazanabilmek adına ilerletebileceğini düşünüyoruz ama peki nedir bu sokak? Sokak vurgusundan herkes aynı şey mi anlıyor? Ya da sokak deyince sadece bir eylem mi anlıyor, sokakta yapılacak bir eylemi? Böyle de değil. Bizim sokaktan anladığımız şeyin kendisi elbette aynı zamanda eylemini örgütlemek. Bu basın açıklaması olabilir, bu kitlesel eylemler olabilir, mitingler olabilir, çeşitli simgesel eylemler olabilir. Ama sadece bu olmak zorunda da değil. Sokaktan anladığımız şeyin kendisi bugün sadece sandığa giderek, sadece oy kullanarak kendini ifade etme olanağı tanınan burjuva siyaset içerisinde halka başka bir seçenek olduğunu ispatlayabilmek için bugünden bir direniş odağı kurabilmek bizim açımızdan. Bu direniş odağını kurabilmek için de sosyalistlerin özellikle Gezi sonrası büyük bir daralma koşullarında, büyük bir faşizm koşullarında mücadele etmeye çalışan bizler açısından bir halk gerçekliğine yaslanmak zorundayız biz. Biz öncelikle bunu başarmalıyız. Bu da ancak halka giderek, yani yoksul halkla birlikte olabilir. Dolayısıyla biz bu dönemde kurulacak meclislerin, özellikle halk meclislerinin, halkın kendi sözünü söylediği, siyaset yapma olanaklarını arttırdığımız, aynı zamanda öznesi olabileceği bir mücadele pratiğinin önemli olduğunu düşünüyoruz. Bu az önce saydığımız faşizme karşı mücadele anlamında da böyle bir öneme sahip. Eşitlik mücadelesi içinde, özgürlük mücadelesi içinde, yoksulluğa karşı geçinemeyen milyonlarca insanın sesi olma mücadelesi açısından da böyle bir öneme sahip. Biz bunu anlıyoruz ve o Deklarasyonun ardından kendimizi mücadele anlamında, solun birliği anlamında böyle bir noktada görüyoruz. Bu eylem birliğini de kimi zaman o görüşmede olduğu gibi çeşitli deklarasyonların, çeşitli açıklamaların altına yan yana koyulan imzalar şeklinde de olabilir. Ama asıl olarak kendimizi eylemimizle, imzamızı eylemimizle ortaya koyabileceğimizi düşünüyoruz. Bu da mümkünse yan yana gelebildiğimiz yerlerde, kiminle yan yana gelebiliyorsak, yani ilerici olan, sosyalist olan, emekten yana olan, kadın mücadelesinden yana olan, kiminle yan yana gelebiliyorsak yan yana yapmak bütün bu eylemleri ve bütün bu süreci birlikte örgütlemek. Fiili olarak yan yana gelemediğimiz noktalarda ise aynı sözün etrafında birleşmek, anonim bir takım mücadeleleri örgütlemek ve mutlaka kitlesel mücadelelerin önünü açmak önemli bizim açımızdan. Biz bu süreci böyle değerlendiriyoruz. Elbette ancak böyle bir mücadele hattı örülürse seçim sürecinin de devrimciler açısından, sosyalistler açısından rahatlıkla atlatılabileceğini düşünüyoruz. Yani bugün devrimcilerin seçim sürecine yapacağı müdahalenin kendisi salt sandıkla sınırlandırılamaz, salt sandık olarak düşünülemez. Seçim sürecinin kendisine müdahaleyi bugünden direnişi kuran, bugünden eylemini kuran, bugünden aynı zamanda alternatifini yaratan ve kazanım sağlayabilen bir noktada olmalıyız. Bu halkta yeniden devrimci siyasetin inandırıcı ve güvenilir olduğunu ispatlayabilmek zorundayız. Bunları kurmadan gidebileceğimiz herhangi bir sürecin sağlıklı olacağını düşünmüyoruz. Ve bulunduğumuz her yerde de tüm dostlarımıza başta eylem birliği öneriyoruz. Öncelikle biz bu saldırıların tek başına HDP yapıldığını düşünmüyoruz. Elbette birinci muhatabı HDP'dir. Yani HDP çokça bu süreçlerde faşizmin şiddet sınavından geçmek zorunda kalan bir parti olmuştur ne yazık ki. Belki de en çok şiddetinden, devletin şiddetinden en çok pay alan ne yazık ki örgüttür, partidir diyebiliriz bu süreçte ama tüm bu saldırıları muhatabının tek başına HDP olduğunu düşünmüyoruz. Çünkü bir kontrgerilla krizinden bahsettik örneğin, bir devlet krizinden bahsettik. Devlet kendini, daha doğrusu kontrgerilla kendini yeniden onarmaya çalıştığında her zaman tercih ettiği yöntem başta Kürt halkı olmak üzere sosyalistlere, devrimcilere, ilericilere saldırarak, buradan güç toplayarak yeniden yapılanmaya çalışır. Yıllardır böyle olmuştur memlekette. HDP yapılan saldırıların bundan bağımsız olduğunu düşünmüyoruz. Yani kendini toparlamaya çalışan bir devlet yapısı içerisinde bir anlamı olduğunu düşünüyoruz. Yani faşizmin sopasını bu anlamıyla Kürt halkını temsil eden aynı zamanda ve çok da bir güç olarak mecliste bulunan HDP'ye yöneldiğini söyleyebiliriz. Ama dediğim gibi tek başına HDP'nin muhatabı olduğunu düşünmüyoruz bu saldırıların.
Maalesef bugün faşizm ya da devletin sopası karşımıza neredeyse bir okul müdürü edasıyla herkesi sıraya dizmiş ve bir sıra dayağına aslında neredeyse çekmeye çalışıyor. En başta kimin sopayı yediği değil bu anlamda ya da sopayı sırasını beklemenin bir anlamı da yok diye düşünüyoruz. Bunların hepsinin önemsizleştiği bir ortamda birimize yapılan saldırı aslında hepimize yapılmış bir saldırıdır. Bu anlamıyla elbette saldırılar karşısında HDP'nin yanındayız ama bu basit anlamda yan yana durmak değil tek başına faşizme karşı amasız fakatsız mücadele edebilmek diye de düşünüyoruz. Bu amasız fakatsız mücadele sadece HDP'yi de kapsamıyor. Bugün herhangi bir gazeteciye bir saldırı olduğunda, örneğin Sedef Kabataş meselesini düşünelim, ya da herhangi bir sanatçıya saldırı olduğunda, herhangi bir kişiye yönelik bir saldırı olduğunda bunların münferit olaylar olmadığını biliyoruz artık. Hepsinin devletin planlı bir saldırısı olduğunu biliyoruz. Nereden biliyoruz bunları? Devletin en tepesindeki birinci yetkili ağızlardan sanatçıların dillerini keseceğiz, dillerini keseriz tehditleriyle biliyoruz. Ya da daha önce işbirliği içerisinde oldukları mafyaların oluk oluk kanlarını akıtacağız tehditlerinden biliyoruz. Daha sonra kontrgerilla yapılanması olarak karşımıza çıkan bir eylem, Milli Beka Hareketi, Süleyman Soylu'nun arkasında durdu. Milli Beka Hareketi'ni sokakta kafalarına sıkacağız diyerek tehditlerle eylem örgütlemesinden biliyoruz. Bunların hiçbiri münferit ya da kendiliğinden ortaya çıkan şeyler değil. Ya da bugün Semra Güzel'in mecliste bulunup bulunmaması, milletvekilinin tartışmaya açılması da benzer bir organizasyonun parçası olarak nitelendirebiliriz. Peki bütün bunlar karşısında ne yapabiliriz biz? Öncelikle şunu yapmamız gerekir diye düşünüyoruz. Şimdi iktidar benzer uygulamalarını, benzer sopalarını, şiddetin dozu farklı olsa bile hepimizin üzerinde deniyor farklı biçimleriyle. Bu kimi zaman gözaltılar, kimi zaman tutuklamalar, kimi zaman hedef göstermeler olarak karşımıza çıkıyor. Şunu yapamıyor ne yazık ki. Bir yanıyla rıza üretme kapasitesi çok daraldığı için, bir rıza üretemediği için artık kitleler üzerinde bir düşmanlaştırma politikasıyla ilerlemeye çalışıyor. Nasıl yapıyor onu da? Bugün siyaset yürüten bizler açısından, pek çok ilerici kurum, devrimci açısından, sosyalistler açısından bugün ellerinde hiçbir şey yok. Yani bize sunabilecekleri, bizim meşru olmadığımız hiçbir şeyimiz yok. Çünkü kendimizi bir halk gerçekliğinden, bir mücadeleden, onurlu bir mücadeleden alıyoruz biz bu gücü.
Dolayısıyla en ufak bir şeyde nereden gidebilirler? Çok basit, herkese terörist yaftası yapıştırıldı memlekette. Terörist olmayan kalmadı. Cumhurbaşkanı'nın adını ağzına alan da terörist. Çeşitli başka hak arayışlarında bulunan herkesin terörist ilan edildiği bir ortamda biz mecliste bir vekilin tartışıldığına şahit olduk ne yazık ki. Ne yapıyorlar peki? Geçmiş taramasına gidiyorlar bu sefer. Yani çünkü ellerinde hiçbir şey yok. Biz bunu herhangi bir dava açıldığında da görüyoruz. Herhangi bir soruşturma açıldığında da görüyoruz. Cumhurbaşkanı'na hakaretten ifade vermeye gidiyorsunuz. Bir bakıyorsunuz 5 yıl önce, 10 yıl önce yaptığınız eylemler, üstelik meşru eylemler önünüze konuluyor. 5 yıl önce, 10 yıl önce söylediğiniz herhangi bir söz önünüze konuluyor. Yani bu bize şunu gösteriyor aynı zamanda. Devlet unutmuyor elbette ki. Yani bu kontrgerilla sistemi bir yerlere not ediyor, bekliyor ve fırsatını kolluyor. Bunun karşısında peki biz ne yapacağız? Ne yazık ki şöyle pratikler var karşımızda. Mecliste ilk kez vekilliği tartışılan bir noktada olduğu bir durum yok. Yani daha önce CHP'li vekillerin vekilliği tartışıldı. Hatta vekiller tutuklandı ya da vekillerin, çeşitli başka vekillerin vekilliğinin düşürülmesi gündem oldu. Buna karşı biz öncelikle meclisten örneğin bir karşı duruş, güçlü bir duruş göremedik. Yani kendi partisinden bile bir vekil tartışması söz konusu olduğunda güçlü duramayanların elbette ki başka bir partiden, ne kadar yakın olursa olsun diyelim ki, başka bir partiden böyle bir gündem olduğunda şey olacağını düşünemeyiz. Buna muhalefet edebileceğini düşünemeyiz ne yazık ki. Ne kadar sessiz kalınırsa da bu korku atmosferi ve üzerine gelinme potansiyeli elbette daha çok yükseliyor. Bütün bunların karşısında kimse sırasını beklemeden, kimse kendisine yönelecek daha şiddet gelir ya da gelmez, bunu beklemeden bir an önce mücadeleye geçebilmeli, mücadele edebilmeli. Çünkü gerçekten birimize yönelen saldırı hepimize yöneliyor demektir. Kaldı ki bunun örneklerini görüyoruz. Bu saldırıların hepsini tek tek gelmesini beklemeden bugün faşizme karşı hep birlikte bir antifaşist cephe örgütleyebilme sorumluluğunda olduğumuzu düşünüyoruz. Bu anlamıyla da HDP'ye yapılan saldırılar karşısında az önce söylediğim gibi amasız fakatsız her zaman yan yanayız bu saldırıların karşısında ve elbette saldırıların sadece muhatabını ilgilendirmediğini, hepimizi ilgilendirdiğini söyleyebiliriz. Bu aynı zamanda böyle bir demokrasi mücadelesidir bizim açımızdan. Şimdi çok karamsar bir tablo çizmiş olabiliriz. Pek çok krizden bahsetmiş olabiliriz ama bu kriz aynı zamanda çok büyük bir umudu da bünyesinde barındırıyor. Biz biraz da bu açıdan bakıyoruz. Yani bu kadar çok kriz yaşanıyorken, 20 yıllık iktidarı boyunca halka vaat edebileceği hiçbir şey olmadığını gösteren bir iktidar bugün başımızda bizi yönetmeye çalışıyorken, Bir yanıyla bunca krizin içerisinden devrimci bir çıkış, bu krizlere devrimci bir müdahale mümkündür. Bizler açısından odaklanmamız gereken yerin burası olduğunu düşünüyoruz. Biz bu krizlere hep birlikte yüklenelim ve tüm memleketi bu iktidardan kurtarıp halk iktidarımızı kuralım diye çağırıyoruz. Herkesi de bulunduğu her yerde, gerek halk evleriyle, tabii ki bizim için başta halk evleriyle ama bulunduğu her yerde örgütlenerek mücadele etmeye çağırıyoruz faşizmin karşısında.